Ali Fırat. Ali Fırat.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber suya çıkacağız. Bunlar bizim boardlarımız. Bu boardların üstünde abi ve ablalarınız olacak. Sizleri önlerine alacak. Bu şekilde oturarak çıkacağız. Yanınızdaki abi ve ablalarınıza takıldığınız her şeyi sorabilirsiniz.
Çekiyoruz. Çek. Mayalım. Devam. Yukarıda birleştirdim. Bacakları da açtım. 15. Al nefes. Verdim. Devam. 1. Son 10. 9. Elim sağda. Diğeri solda. 6. 5. Önde aldım. İyice esnet.
Bedavamı sandın, bana verip oldu. Tridine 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 kondu.
Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında biliyorsunuz sürdürülebilir ulaşım, herkes için hareket et, her yerde hareket et kapsamında biz bu etkinliğimizi yapıyoruz. Bizim özel çocuklarımızla birlikte her yer bizim için, Mersin bizim için ulaşılabilir, erişilebilir kılmaya çalışıyoruz. Bugün de çocuklarımız da işte karada, <laughs> denizde de hareket edebildiklerini, Mersin'in her kesime, herkese hareket anlamında ulaşılabilir olduğunu gösterdik. Çocuklarımız da bu kapsamda gerçekten çok mutlu oldular. Ben onların minik ayaklarının suya değdiğinde ilk başta böyle garip hisler hissedip daha sonra denize girip orada bir şeyleri başarabildiklerini, denizde bile hareket edebildiklerini görerek mutlu olduklarını görmek tüm Mersin için ve velilerimiz için de ulaşılabilir bir kent olduğunu gösterdik hep birlikte.
Bugün keyifli bir gündü bizler için de. Özel çocuklarla olmak, onları bu spora teşvik etmek ya da suyla buluşturmak bizim için çok önemliydi. Deneyimli arkadaşlarımızla beraber çocuklarımızı suyla buluşturduk. Spor için harekete geç mottosuyla ilerliyoruz biz de. O yüzden bizim için önemli bir hafta. Biz de elimizden geldiğince etkinlik yapmaya, insanları sporla buluşturmaya çalıştık. Bu anlamda da Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ederiz.
Çok mutluyum. Oğlum da çok mutlu. Seviyor böyle su etkinliklerini falan, yani başka etkinlikleri de seviyor da bunu özellikle çok seviyor. Güzel bir etkinlik, çok mutlu olduk yani böyle bir etkinlik yaptığımız için teşekkür ederim.
Gerçekten harika. Benim kız suya girmeyi bırak, dışarıdan bile denize gittiğimiz gün o gün 5 saat denize kalsak ağlayıp ama şükür şu an kendi suya girerek çok mutlu bir şekilde şu an kendi yüzüyor yani. Kimin emeği geçmişse çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Gerçekten harika bir şey. Bu kim bu fikir ettiyse de teşekkür ediyorum. Çocuklarımız için de gerçekten bir fark, bir değişiklik oldu diyelim. Gerçekten harika oldu.
Güzeldi. Her gün istiyorum. Çok eğlendim. Bu yani denizdeyken herkese şarkı söyledim. Ah, çok eğlenceliydi yani gerçekten. Böyle olsun. Gerçekten çok güzeldi ama su ağzıma girdi. Ooo, number number. Ooo, şımır number. Çok güzel. Kadere, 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 kadere,
Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında Mersin Büyükşehir Belediyesi Sporları Merkezi'nde 10 sup 8 kano branşında vatandaşlarımızla beraber burada etkinliklerimizi yapıyoruz. Etkinliklerimiz sabah saat 6 itibariyle başladı. Avrupa Hareketlilik Haftası'na devam ediyoruz. Tüm vatandaşlarımızı spor yapmaya, bizimle beraber olmaya davet ediyoruz.
Bence çok güzel bir etkinlik. Mersin'e gerçekten ekstradan bir katkı sağlayan bir görsel ve eğlenceli bir spor olduğunu düşünüyorum. Belediyemiz çok güzel çalışıyor. Sadece su sporlarında değil, farklı spor alanlarında da güzel şeyler yaptı. Sabahları insanlar çok rahat koşabiliyorlar. Çok rahat bu etkinliklerden faydalanabiliyorlar. Ve göründüğü gibi de herkes çok mutlu.
Yani heyecanlıyız. Bu haftayı da dolu dolu geçirdik. Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
Çok güzel oluyor. Herkese tavsiye ederiz. Bu güzel denizimizi herkes değerlendirsin. Avrupa Hareket Haftası'nda herkese bir farkındalık olsun istiyoruz. Herkese harekete davet ediyoruz.
Bugün burada Etkinlik ve Sanat Merkezi'nde Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında bir etkinlik düzenliyoruz. Sabah sporuyla güne başladık. DJ performansı dinliyoruz. Hem hareketli bir gün geçirip hem dansla güne başlayıp ardından bir kahvaltı yaptık. Çok güzel etkinlikleri oldu. DJ performansı, amatör ritim gruplarının performansı ve hafif spor egzersizleri vardı. Müzikle, ritimle coştuk. Sporla enerjimizi yükselttik ve çok güzel bir etkinlik tamamladık.
Etkinliğimiz harika zaten. Her zaman belediyemizin etkinliklerini biliyorsunuz. Müthiş. Biz de katılmaktan gurur duyuyoruz. O yüzden bütün bisikletlileri davet ettik. Genelde katılım da çok güzel. Süper. Kahvaltı zaten harika. Biz kadınlar çok şanslıyız ya. Mersin yaşanacak yer.
Harika gidiyor. Muhteşem. Merbidos olarak geldik. Merbidos ailesi olarak geldik. Çok memnun kaldık.
Teşekkür ederiz. Çok güzeldi. Çok memnunuz. Zaten belediye başkanımız, ilgili daire başkanımız Şerif Asloğlu bu konularda halkımızı çok destekliyor. Çok güzel etkinlikler sunuluyor. Çok memnunuz.
Bugün Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında Evden Okula Güvenle Pedalla etkinliğimizi gerçekleştirdik. Amacımız küçük yaşlarda bisiklet kullanımını özendirmek ve alternatif ulaşım modu olan bisiklet kültürünü aşılamak. Bugün yaptığımız etkinlikte Viranşehir bölgesini seçtik. Bu bölgeyi seçmekteki amacımız, geçmişte bu bölgede bisiklet kullanımı özendirmek amacıyla birçok yolumuzu 30 km hız sınırına düşürdük. Viranşehir sahilinden 75. Yıl İlköğretim Okulu ortaokulumuza doğru seçtiğimiz bazı öğrencilerimizle güvenli pedallı etkinliğimizi gerçekleştirdik. Vatandaşların bu konuda hakkındaki bilinçlenmesi, bu konuya gösterdiğimiz özeni ve Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamındaki projemizi hayata geçirdik.
Bisiklet kullanmayı çok seviyorum. Hatta okula düzenli bir şekilde bisikletle geliyorum. Bisikletle gelmeyi daha çok tercih ediyorum. Hem çok güzel spor yapmış oluyorum her gün düzenli bir şekilde. Sahilde hepimiz beraber bisiklet kullandık. Bir farklılık yaratmış olduk hepimiz.
Okula bisikletle gidip geliyorum. Çok sağlıklı. Bisikletle spor yapıyoruz, eğleniyoruz. Bisiklet yollarımız bayağı iyi, güvenli.
Ben bisiklet sporcusuyum. Zaten bisiklet benim hayatımda yaşam tarzı. Bisikletle okula gelip gidiyorum. Zevkli, spor oluyor, aktivite. Bugün arkadaşlarımla okula bisikletle geldik. Bisiklet kullandığımızı herkes gördü. Bu da güzel bir şey, farkındalık oluşturdu. Herkes bisiklet sürsün ama ekipman takarak, kask, eldiven.
Ben evden okula bisikletle geliyorum. Hiç yerlerde sürerken zorlanamıyorum çünkü bisiklet yolları var. O yüzden oradan sürüyorum okula gelerek. Bisiklet kullanımı yaygınlamak için arkadaşımla bisikletle sürmeye çıktık. İnsanlar da bizi gördü.
Bisikletle gittiğim zamanlar oluyor. Bisiklet yollarından hele ki. Eğlenceli bisiklet sürmek. Sağlığımıza faydalı. Bisiklet yollarımız gayet güzel. Bugün arkadaşlarımla toplandık ve okula doğru bisikletlerimizle gittik.